Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale ikinci bölüm videosu çekiyorum. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve like atmayı da unutmayın. Yorumlarınızı okuyorum arkadaşlar ve hepsini kalp atıyorum arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz ve başlayalım. Evet arkadaşlar, beklemede rakip aranıyor. Evet arkadaşlar, başladık. Ebik. Ebik'le savaşacağız arkadaşlar. Tabii ki de PK. Şundan. Arkadaşlar büyük bir savaş. Arkadaşlar iksir yetersiz diyor ama öyle gözükmüyor. Evet arkadaşlar. Okçu. Seni oradan bırakır mıyım sanıyorsun arkadaşlar? Okçu öyle kaçıyor. Ama onu bırakacağımı sanıyordu serbest. Ah, düşman aldı. Döndüreceğiz inşallah arkadaşlar. İnşallah döndürürüz. Şöyle aldık mı? Çok yavaşsın dev. Ama hava yardımı da yapalım. Hadi bu da bende. 60 saniye kaldı ve rakip bizden önde. Arkadaşlar acele etmemiz gerek. Sayenizde kazanırım inşallah arkadaşlar. Çok kötü arkadaşlar. Hayır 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 hayır. Abi. Arkadaşlar gitti. Evet arkadaşlar, kaybettik.
Önemli değil arkadaşlar. Umarım sizi mutlu etmeyi başarmışımdır. Umarım mutlu olmuşsunuzdur arkadaşlar. Videomu umarım beğenmişsinizdir. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu arada söyleyeyim. Yorumlara Clash Royale 21 21 yazana kalp atacağım. Hepinizi seviyorum.